Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, biraz sesim kötü gelebilir, biraz hastayım. O sebeple arkadaşlar öncelikle kusura bakmayın, umarım iyisinizdir. Hava kötüydü. Kötü bir İstanbul zamanından böyle güzel, çok güzel güneşli bir havadan çok soğuk, böyle karın yağdığı soğuklukta bir havaya geçiş yaptık. Sonrasında ise e, tekrar havalar düzelmeye başladı arkadaşlar. Sıcaklıklar artıyor. Biz de kuşlarımızı uçurmaya devam ettik. Şekerimizi kaldırdım. Şekeri havada. Hazır bir kuş değil. Aşağı tam anlamıyla çökmüş durumda değil. O sebeple e, kuşu hazır olarak nitelendirmeyin. Ben de zaten çok yukarıdan aldığı için videolarını çok detaylı çekemedim. Ama yavaş yavaş aşağı çökmeye başladı. Daha güzel bir hale gelecek. üç dört takla, beş takla böyle çaptan da düşürdüm onu. Kilosunu iyice attı. Gayet güzel, keyifli bir hayvan haline gelecek. Zaten geçen senenin başında da biliyorsunuz çok güzel bir şekeri uçurmuştuk. Bunun abisiydi. Yine aynı şekilde aynı tezgahtan devam arkadaşlar. Ondan sonra e, çok havalar çok iyiydi. Sonrasında bir kötüleşti. Çok fena bir havaya denk geldik. E, kar bile yağdı arkadaşlar. yirmi dereceleri gördük. Üstüne tekrar kar yağdı. Şimdi havalar yine güzelleşmeye başladı. Güzel videolar çekeceğiz. Çok güzel kuşlar izleyeceğiz hep beraber. Şimdi videomuza geçelim. Kuşları açayım yere. Ondan sonra size zaten kümesteki son durumları, son yavruları da göstereceğim. Onları da bir görün isterim. Çok güzel yavrular aldık arkadaşlar bu sene. Hepsini de burada uçurmayı planlıyorum. Ee, şimdi kuşlarımızı açalım. Kuşlarımızı açtıktan sonra ufak şöyle üç beş tane hareketini çekebilirsek, zaten havada dört beş tane yaptı. Çalışkan bir kuş arkadaşlar. Şöyle üç beş tane hareketini çekersek ne ala bize. Bakın şöyle size ilk başta şunları göstereyim. Görüyor musunuz mavi yavruları? Yavrular büyüdü. Tüylerini diziyorlar. Kuş da yukarıda hala oynuyor. Kümesi açtığım için onları gördü. Vallahi altı yedi kere havada patladı arkadaşlar. Yere gelmediği için ben havada diyorum artık. Neyse bunları açalım. Bunlar bir güneş yüzü görsünler. Hem şöyle dışarı çıksınlar. Bir maşallahlar alalım mavi yavrularımıza. Bunları da uçum ekibine dahil edeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, kuşumuz indi. Bayağı da çaptan düşmüş. Normalde bunu sabah uçuruyorum ama bugün öğlen uçurdum. Şey, akşamüstü uçurdum. Saat yaklaşık beş buçuk falan. Çok da acıkmış. En son dün sabah beslemiştim. Yani yirmi dört saate devirip yaklaşık artık otuzuncu saatlerde uçtu. O yüzden hayvan bayağı çaptan düşmüş arkadaşlar. Hem aç hem ee, çok da ciddi şekilde performans sağlıyor. Havada da çok ciddi şekilde çalışıyor arkadaşlar. yirmi yirmi beş tane havada net çalışıyor. Aşağı indiği zaman çok çalışkan bir kuş olacak. Çok da güzel bir hayvan. Ama bakın hareketlere falan bayağı bitik yani hayvan. Şimdi bunu iyi bir besleyelim. Buna vitaminini falan verelim. Ondan sonra Fast form kullanıyorum arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Hayvanın bütün vücut direncini, su ihtiyacını karşılıyor. Su tutuyor vücutta. Çok da dirayetli oluyor. Şimdi bu hayvana bunu vereceğim. Çok da böyle artık zorlayıp hasta etmemek lazım. Ondan sonra yarın bunu tekrar bir kaldırır. Tek başına tekrar bir videoya alırım arkadaşlar. Ama uçması lazım. Uçmadan da olmuyor. Yem ayarını düzgün yapmak lazım. İşte yem kısıyoruz mesela. Yem kıstıktan sonra bakıyoruz ki hayvan çaptan düşüyor. Hayvan çaptan düşüyorsa tekrar yemi arttırmaya başlıyoruz. O yem ayarı önemli güvercinde. Yem ayarını tutturduğunuz zaman hem yerine randıman sağlıyor hem de geliyor yerine iniyor arkadaşlar. Yani ben buraya hiç, bakın burada sıkıntı yaşayacaksın diyen arkadaşlar vardı. Arkadaşlar vallahi hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Kuşlar çatır çatır şu anda uçurduklarım yerlerine iniyor. Hani çok sıkışan olur, çok problemli olur. Ee, artık ona da bakacağız. Biz seyisliğimize güveniyoruz. Biz hakkını veririz. Artık bundan sonrası kuşta diyelim. Şimdi bunları besleyeyim, bunları içeriye sokayım. Ondan sonra arkadaşlar yavrulara geçeceğim. Yavruları gösteririm size. Ee, uçurduğum yavruları. Sonrasında tekrar damızlıklara geçeceğim. Hep beraber şöyle bir kümes düzeninden, kümeslerin son durumundan şöyle bir bakalım arkadaşlar. Son durumumuz ne? Neler yapıyoruz? Ne kadar kuşumuz var? Yeni yavrularımız var, yumurtalarımız var. Artık son aşamaları alıyorum. Artık daha fazla yavru almayacağım.
Ayırtılan kuşlarımız var. Göndereceğimiz kuşlarımız var arkadaşlar. Bakın kimse size kullandığı ilaçları söylemez arkadaşlar. Bakın bu vitamin, görüyor musunuz? Performans için kullanılıyor. Genelde posta güvercinler için kullanırlar. İyi kuşçular arkadaşlar. Kupaya kuş uçuranlar. Gerçekten bunları değerlendirsinler. Şimdi bu kadar koymamız yeterli. Kuşun bütün dirayetini, bütün her şeyini sağlıyor. Bakın bu ilaçlar, bu vitaminler yurt dışından geliyor arkadaşlar. Şurada da zaten içerikleri yazıyor. Reklam değil, sadece ben kullandıklarımı paylaşıyorum sizle. Mesela o hayvanın çapının düştüğünü gördüm. Hayvanın gerçekten dirayetinin düştüğünü gördüm. Şimdi mesela uçum kuşlarına bunlardan vereceğim arkadaşlar. Ondan sonra ertesi gün size o kuşu tekrar çekeceğim. Tekrar çektiğimde siz de zaten beni biraz daha anlıyor olacaksınız. Daha böyle güçlü, daha dirayetli, daha kuvvetli uçmaya başlayacak. Sadece buğdayla besleyip normal sade su vererek arkadaşlar onun bütün enerjisini, bütün dirayetini sağlayacağını düşünmeyin. Bakın ne kadar farklı olacak hayvan. Taklası, sayısı, metrajı, fişeği, uçumu, uçum gezimi her şey değişiyor. Gerçekten kuşu dinç tutarak uçurmak lazım. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bunlar güzel şeyler geliyor. Elektrolit vermiyorum. Biliyorsunuz geçen sene kötü tecrübelerim oldu elektrolitle alakalı. Bu sadece vücudu biraz daha kuvvetli tutuyor. İyi geliyor yani hayvana. Tavsiye ederim. Kullanmak isteyen, uçumunda destek almak isteyen arkadaşlar böyle şeyler değerlendirebilir. Evet, uçumlarını yaptığımız kuşlar bunlar. Bunları uçuruyoruz arkadaşlar. Bunlar dişili. Öbür taraf erkekti. Burada yavrularımız var. Bakın burada iki tane yeni yavrumuz var. Biri aynalı mavi. Şurada bakın arkadaşlar gök. Çok da güzel bir gök. Şurada da bir tane yine alamız var. Gördünüz mü arkadaşlar? Ensesinde işaret olan şekerilerden şekeri ala. Yine çok güzel bir yavru verdi kendisi. Şekerilerimiz. Sağ olsunlar. Onlar da dirayetleri, kuvvetleri güzel. Onları uçuracağız arkadaşlar. Şu sarıyı da başlatıyorum bu arada. Sarıyı da yakında çekmeye başlayacağım. Hayvanların keyifleri yerinde. Şimdi biraz açlar, o yüzden çok uçurmak istemiyorum. Bu kadar açken uçurmak sağlıklı bir şey değil arkadaşlar. Sonra kırılıyor yavrular. Olmuyor. Şöyle yemlerini atalım. Yesinler onlar. Evet. Ondan sonra zaten damızlık kümesine geçeriz. Damızlık kümesini size gösteririm. Bu hayvanları da şimdi zorlamayalım. Yavaş yavaş arkadaşlar, her şey sabırla sabırla uçurmanız lazım. Sabah bu kuşların hepsini uçurdum. Şimdi zaten bu kadar açken çok sağlıklı uçmazlar. Çok sağlıklı uçmayacakları için daha az böyle Kontrollü şekilde uçurmak istiyorum. Şimdi bunları güzelce bir besleyeceğim. Çünkü bunlar yarın çok güzel uçacaklar. Yarınki uçum videosunda size bunların uçumunu da ayrıca çekerim zaten. Zaten şekeriyi bir çektim. Akşamüstü olmuyor arkadaşlar. Akşamüstü zor oluyor. Hayvanlar acıkıyor. Böyle büyük mücadele veriyoruz hayvanlarla alakalı. O yüzden en güzeli uçumlar sabah arkadaşlar. Sabah gün doğarken, gün doğduktan sonra böyle o evrede güvercini uçurmak inanılmaz güzel bir şey. Yükselmeyecek kuşu yükseltirsiniz. Sökülmeyecek kuşu sökersiniz arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Öyle öğlen sıcağında falan, işte akşamüstü falan güvercin sağlıklı uçmaz arkadaşlar. Yani ben yavruyu bile günde bir sefer uçurma taraftarıyım. Çünkü mesela bu kadar zorladığınız zaman yavru uçumunu aldığında yaklaşık mesela şu dişiler, şu beyaz mesela. Ondan sonra sarı. Sarının yanındaki yine bu, o boz dumanlı kula. Arkadaşlar yaklaşık yarım saat kırk dakika uçuyorlar. Yani bu hayvanlara sabah zaten bir sefer bir parti uçuruyorum. Tekrar akşam bir parti daha uçuramam mesela. Bu kuş da öyle. Bu kuşu da vereyim size dedim, almadınız. Yani fiyatta anlaşamadığımız çok kişi oldu. Mesela onu da uçuruyorum burada, sökeceğim o dişiyi de. Ee, söktükten sonra size izletirim zaten. Sonra da alamazsınız. Burada başlayacak olanlar sarı başlıyor. O kula başlıyor arkadaşlar. Onlar aşamalı. Diğerleri tak taklayı döndü. Şimdi bunları alayım içeriye, damızlıkları çıkaracağım. Evet, şimdi onların da yemlerini, sularını verdim arkadaşlar. Fas formu diğer kuşlara da verdim. Uçum yavrularına. Şimdi şöyle damızlıklarını çıkaralım. Damızlıklar bir havalansınlar. Onlar bir dışarı çıksınlar. Şöyle yeni yavrularımızı bir görün. Bakın zaten hemen. Yine antikalarımızdan bir sabuni yavru arkadaşlar. Çok güzel bir yavru. Bakın burada Ercan abiyle çalışmamız olan, benim dumanlıyla olan dumanlı yavrular. Şimdi şöyle içeriye bir gireceğim. Şimdi damızlıklar orada bir takılsınlar arkadaşlar. Ben şöyle bir içeri girdim.
Bakın mavinin kardeşi çakmaklı yavrumuz vardı. Var arkadaşlar. Bu kuşumuz biraz yeme geç düştü. O yüzden onu öbür tarafa almadım. Şu birinci yavrumuz. Diğer gördüğünüz aynalı mavinin kardeşi arkadaşlar. Yumurta kardeşi. Bakın burada dumanlılarımız var. <laughs> Yakaladım seni, geç. Şimdi bir tane de bunun kardeşi var. Bu da Ercan abiyle çalışmamız. Kendi antika dumanlı erkekle. Arkadaşlar Ercan abinin miskisini çalıştık. Bakın sesi soluğu çok güzel, maşallahı var. Sesi tonajı gayet güzel arkadaşlar. Onun kardeşi de aşağıda. Bakın orada. Şimdi onu oradan çekemiyorum. Şöyle sıra sıra başlayalım. Bakın nudilerimizden bir takım böyle. Hatta bir tanesi yani şu nudi arkadaşlar. Bu ise kula. Bir kula bir nudi yavru aldık. Bunlar birinci takımımızın yavruları. Gerçi kendi anne babalarımızın yavruları. Uçacak arkadaşlar bu kuşlar burada. Bir maşallahı alalım ama. Şöyle tek tek göstereceğim. Bakın o yavru da çıktı oradan. Zaten ince tüyüne girmiş kafadan. Tüye giriyorsa sağlıklıdır arkadaşlar bir kuş. Bakın bunlar bizim kulalarımızın yine yavruları. Yine düz kula çıkmış ikisi de. Beyazla kulanın yavrusu. Hatta bir abimiz bir tanesi beyaz çıkacak falan demişti. Çıkmadı. Arkadaşlar kula çıktı. Temizliyorum buraları. Düzenli çekiyorum arkadaşlar ama yavruları iyi beslendiği için sürekli dışkı yapıyorlar. İki günde üç günde bir sürekli alıyorum. Bakın yine burada kula yavrularımız var. Burada yine yumurtalarımız var. Antikaların bir sonraki yumurtası. Bakın burada yine bir takım nudimiz var arkadaşlar. Burada tekrar yumurtalar. Şekeri babamız tekrar yumurtada. Sonra buradaki yavrularımız büyüdü. Bakın burada bir takım nudi yavrumuz var. Bunlar genç takımın yavruları. İlk defa eşlendiler. Gayet de güzel beslen beslenmişler arkadaşlar. Şimdi birazdan onlara yavru haplarını vereceğim. Burada yine nudilerimizden çıkan kulalarımız vardı arkadaşlar. Onlara eşlemiştim. Hatta bir tanesini de Önder'e vermiştim. Bir takım da bende kalmıştı.
Bakın kulaların ikisi de kula vermiş arkadaşlar. Gayet güzel yavrular. Bunların babası çok güzel oynadı. Annesini hiç uçurmadan kula çıktığı için damızlık yapmıştım arkadaşlar. Zaten bildiğim yıllardan beri uçurduğum kuşlar. Bakın bunları güzel güzel uçuracağız. Hep beraber izleyeceğiz. Burada yine mor boncuklularımızdan uçurduğumuz dişinin, arsada uçan, oynayan dişinin, bir de kardeşinin ilk defa bir eşlemesi yapmıştım arkadaşlar. Şey, e, alt üst eşleme yapmıştım onları. Alt üst eşlemede böyle çok güzel kula yavrular aldık. Bu erkek, güzel bir erkek. Şöyle bakın tipine, suratına güzel bir erkek çıkmış. Bakın burada kimler var. Şimdi bunlar büyüyor. Bunları da uçuracağız arkadaşlar. Bakın burada da Önder'den gelen Araplarımızın yavrusu var. Arkadaşlar Instagram'da bir reels paylaştım biliyorsunuz. Bakın bu ufak yavruyu ölümden döndürdüm. Biraz kardeşine göre ufak kaldı ama ölümden döndürdüm arkadaşlar bu kuşu. Hiç bakmıyordu anne baba. Şu an gayet sağlıklı. Gayet güzel. Şöyle kuşlar dışarıda uçuyorlar. Şöyle bir bakayım. Gayet sağlıklı, gayet güzel arkadaşlar. Hatta şöyle bir ekran görüntüsü alalım. Maşallahları var yavruların. Artık bunlardan da bir takım yumurta alacağız arkadaşlar. Ondan sonra sahibi olan Önder kardeşimize kuşları geri vereceğiz. Maşallah kalem gibi, filinta gibi. İnşallah biz de uçurur, oynatırız. Kendi kuşlarımızla bu kuşları çalışırız. Çok güzel yavrular alırız. Zaten altları, üstleri maşallahları olan kuşlar. Bilinen kuşlar. Bu da dişi bir yavru. Gayet kendini kurtardı artık. Bu saatten sonra hiçbir şey olmaz ona. O yüzden ben takviyeyi bıraktım. Annesi babası onu besliyor. Şimdi burada şurada olan bir kulalarımız var arkadaşlar. Bakın bu yavru onundu. Onlarındı. Burada büyüdü yavru. Yavrunun ayağında sakatlık var, görüyor musunuz? Ondan sonra bu yavruya burada bakamadılar arkadaşlar. Yavru da birkaç sefer buradan aşağı düştü. Aşağı düştüğü için de hayvan maalesef, kuşlar da geliyorlar. Maalesef aşağıda hatta dövmüşler birkaç tane falan. Böyle sıkıntılar çıktı. Kedi mi var diye bakıyorum arkadaşlar da. Bak çok çoğalmışlar. Dışarısı hep yavru aslında. Bu kadar çok kuşumuz yoktu.
Buradan düşmüş arkadaşlar. Birkaç sefer dayak yemiş falan. Ondan sonra ben aldım anneden babadan. Bu yavruya ben bakıyorum. Pompayla yem basıyorum. Gayet güzel. Ağzı yüzü pislenmiş. Buna da yeme düşüreceğim. Zaten zayıf büyümüştü. Ondan sonra ama ben bakınca toparlandı hayvan. Maşallah var. Bana da alışık. Elime de alışık artık benimle beslendiği için. Ama ayağında bakın böyle bir dönme var. Ama bu uçar arkadaşlar. Ee, bu kuşumuzu eğer uçacak kıvama getirirsek burada uçurup oynatırız zaten. Güzel bir yavru. Hem kulağı hem böyle aynası var. Hem erkek hem arka tepe. Böyle güzel bir yavrumuz. Bir maşallah alırız. Yani biz bunlara bakmakla mükellefiz. O yüzden ben burada eşhanede onu bakıp ilgileniyorum. Burada zaten daha yeni göstermiştim. Yine bir takım Nudi yavrumuz var. Yani Nudi yavrulardan arkadaşlar toplamda sekiz adet, yani dört takım yavru aldım. dört takım anne babadan. Şu çakmaklı da sürekli uçuyor. Bu böyle manyak bir şey. Nereye kondum? Bakın. Görüyor musunuz? Sakın aşağı düşme. Köpekler yer seni. Bakın bakışa bakın. Düşse de yesem diye bekliyor. Vallahi siz de bunların içinde büyüdüler arkadaşlar. Asla şeyleri yok. Bakın. Görüyor musunuz? Burada kanat çalıştıra çalıştıra hayvanlar şey oluyor artık. Uçmaya başlıyorlar. Yani yavruya dokunmayacaksınız. Yavrunun çok önemi yok. O burayı biliyor mesela, kaybolmaz. Artık yavaş yavaş toparlanır. Mesela şöyle bir yem atayım. Yem atayım gelsin arkadaşlar. Bakın gitti. Nereye gittin? Şşt. Ay telin içinden geçti. Bakın şimdi nereye gitti? Deli deli. Vallahi deli, kontrolsüz. Bu böyle manyak gibi uçuyor arkadaşlar burada. Çok ilginç bir yavru. Kaybetmeden kaybetmeden onu buraya adapte etmemiz lazım. Kaybolmaz herhalde ya bu saatten sonra. Böyle üç beş sefer böyle bir sağa sola oraya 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 kona kona arkadaşlar uçuyor burada. Neyse onu da uçum kümesine alacağım da biraz yem yesin diye bekliyordum. Bak geldi şimdi, girdi yerine. Yani arkadaşlar konularımız böyle, yavrularımız büyüyor. Bunların hepsini uçuracağız. Allah izin verirse, vakit olursa, başlarına bir şey gelmezse hepsini uçup oynatacağız bunların. Gayet güzel olacak. Geç içeri. Geç içeri geç. Geç içeri. Şşt. Geç içeri.
Bunların da sesleri solukları kesilmiyor arkadaşlar. Ben de burada olunca hiç durmuyorlar vallahi kuşlar. Sürekli havlayıp duruyorlar. Yani anlayacağınız durumlarımız böyle arkadaşlar. En azından son durum videosu çektim. Son böyle size de kısa da olsa en azından durumu özetlemiş oldum. Şöyle beğenileri bir arttıralım. Şöyle bir maşallahları yorumlarda görelim. Sizden desteklerinizi esirgememenizi istiyorum. Ben de elimden geldiğince işlerden ve durumdan vakit buldukça size video çekmeye devam edeceğim. Havalarımız güzelleşti. Ama inanın video çekmek, videoyu editlemek çok zor. O yüzden biraz editlerde kolaya kaçmaya başladım arkadaşlar. Ee, çünkü çok ciddi şekilde vaktimi alıyor. Yorumlarınızı da esirgemeyin. İyisiyle kötüsüyle bu hayvanlar bizim. Biz bunları uçurmaya devam ediyoruz. Bu hayvanların da sağlığından mesulüz. İlgileniyoruz, uğraşıyoruz. İnşallah çok güzel kuşlar izleyeceğiz sezonda. Sizlerden de güzel dileklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlar.